kadar da muhalefet bile onu parçalayabilecek bir açıklama olarak okumadım. Çünkü HDP'yi kriminalize etmedi. HDP'nin meşruluğunu sorgulamadı. Bir siyasi parti olarak HDP'nin tek başına aday göstermesi gerektiğini söyledi. Burada matematiksel açıdan düşündüğünü görüyoruz. HDP'nin muhalif blok içerisinde yer aldığı zaman mı daha fazla seçmeni çekebileceğini yoksa Ayrı bir parti olarak aday gösterdiği zaman mı daha fazla oy alabileceğini hesaplıyor. Zaten konuşmada da o var. Ee, ayrı bir parti olarak, müstakil bir parti olarak seçime girdiği zaman daha fazla oy alabileceğini. Dolayısıyla aslında iktidar cenahının çok daha az bir oy toplayabileceğini düşünüyor. Ee, bu siyaseten aslında şöyle bir imada e, bulunuyor e, bu HDP ile ittifak meselesi gerçekleşirse eğer Cumhur İttifakı'nın seçim süreci boyunca bundan başka konuşacağı hiçbir konusu olmayacak. Yani Cumhur İttifakı'nın yüklenebileceği tek yer muhalefetin HDP ile ortak bir aday çıkarttığı ve HDP'ye bazı sözler verildiği, HDP'nin kabineye ortak olacağı şeklinde bir argüman olacak. Zaten kriminalleştirme yani HDP'nin meşruluğunu kabul etmeme üzerine bir politikası, bir söylemi var. Dolayısıyla hem Millet İttifakı partileri hem HDP birlikte aday çıkartıldığı takdirde alması gerekenin çok daha altında bir oy alabilir. Yani işin matematik kısmında böyle bir hesap olabilir. Dolayısıyla ilk turda Millet İttifakı'nın ve HDP'nin ayrı ayrı adaylar çıkartması aslında ortak adayda uzlaşılması çok daha iyi bir seçenek. Ancak matematiğin emrettiği üzere seçimi ikinci tura taşıyacaktır. Tabii i̇kinci turdaki HDP'nin kararı ise artık bir seçim öncesi yapılan anlaşmayı değil, seçim sırasında yapılan bir oy tercihi değişikliğini gösterir. Dolayısıyla HDP elitiyle yapılan bir anlaşmadan ziyade HDP tabanının gösterdiği bir tavır anlamına gelir. Yani zannediyorum Akşener böyle bir mantıktan hareket etti.